Otomatiğiymiş. 500 lira. Son ne olur dayı? Ha?
490 bin.
En son.
Aynen.
Daha düşük olmaz mı mesela?
Olur, pazarlık yaparız ya.
Ya verebileceğin en son rakamı söyle ki ben bunu video atacağım. Belki bunun videosu 1 milyon izlenecek.
Dibim 480.
Adamlar ona göre arasın seni. Kaç?
480.
480 mi?
Aynen.
Çelik subabı yok ama.
Aldığım adam var dedi ama emin değilim dedi. Açıp da bakamıyorum da.
Aldığın adam var dedi ama emin değilim dedi. Ne zamandan beri kullanıyorsun dayı?
Ben de 3 yıldır bende.
3 yıldır sende mi? Maşallah. 3 yıldan beri herhangi bir sorun çıkarttı mı sana?
Hiçbir sıkıntı çıkarmıyor.
Sanayi, hortum, mortum, güğüm falan filan bitmedi mi?
Ben bakımını yaptım. O yağ pompasını değiştirdim.
Yağ pompasını değiştirdi.
Aküsünü değiştirdim.
Zaten değişmesi şaşardım zaten.
Trigerini değiştirdim.
Akü yeni değişti.
Akü yeni değişti.
Ağır bakımların hepsini yaptım. Aklınıza bir yağ bakımı var.
Ha, aküsünü değiştirdin.
Onun
Yağ pompasını değiştirdin.
BMW'miz araba çeker.
Ağır bakımlarının diyor hepsini yaptım diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. En sonunda diyor 480 milyar diyor. Otomatiğinde herhangi bir sorun var mı dayı? 3 yıldan beri herhangi bir sıkıntı açtı mı yani sana?
Aynen.
Açmadı.